Hayrola usta, karga bokunu yemeden açmışsın dükkanı.
Zevzekliği bırak da tezgaha geç. Mühim bir işim vardı.
Buyur Zehra Hanım teyze.
Bir kilo toz şeker isteyecektim.
Hemen.
Şuna bak! Hemenmiş, şeker nerede?
<laughs> Çuvalda.
Sen bu dalgacıya bakma Zehra Hanım. Şekeri kim kaybetmiş ki biz bulalım? Hükümetin işi teyze, biz istemez miyiz satmak?
Allah sonumuzu hayretsin.
Ya nasıl olur usta? Dün akşam üç çuval şeker geldi. Gece uçmadı ya, şuradaydı.
Sabah karanlığı dükkana neden gelmişim anladın mı uyanık? Şekeri sakladım. Zam gelecek.
Daha yeni geldi ya.
Gene gelecek.
<laughs> Aptala malum olur. <laughs>
Defol! Defol yoksa elimden bir kaza çıkacak!
Defolmam, ben kendim gidiyorum.
Fincanla atarsan oynarım, yoksa oynamam.
Ben fincanla kahve içerim. Bulursam tabii. <laughs> Hadi mektebe yürü, öğren de öyle gel. Var mı başka meraklısı beyler he?
Vay Mustafa'cığım! <laughs> Merhaba, merhaba.
Oo merhaba.
<laughs>
Oh! <laughs> Taş kasaplı, bizimkilere tavşan kanı üç çay yap bakayım.
Oldu Mustafa. Ne o ya? Hayrola, bu saatte burada, gene işten mi kovuldun?
Hayır, bu sefer işi ben kovdum. Bakkal değil namussuzun biri herif.
Biz de terso gittik bugün.
Ne zaman doğru gittik ki?
Necip Hergelesi gene hava basıyor.
Merhaba çocuklar, merhaba.
Merhaba!
Merhaba!
Siz mum yakıp derdinize yanın hala. Herif çekti altına kız gibi Murat'ı.